Dişlerim çapraşık, çarpık çırpık ama tel takmak istemiyorum. Bu konuda da yeni gelişen teknolojilerle tavsiye edebileceğimiz farklı tedaviler var. Şeffaf plaklarla bu çapraşık dişleri tedavi edebiliyoruz. Ama bunu önemli dikkate sunmak zorundayım. Öncelikle çocuklarda çapraşık dişlerin tedavisinde yine eski sistemde tel takarak onun tedavisini yaptırmak en doğrusu. Ancak erişkin tedavisinde, çapraşıklık tedavisinde şeffaf plaklarla tedaviyi önerebiliyoruz. Bu plaklar 10 gün süreli takmak üzere hazırlanmış yumuşak, orta sert ve sert şekilde plaklarla 10'ar gün takmayla çapraşıklığın durumuna göre, hekimimizin tavsiyesine göre gerektiği kadar süreyle uygulayarak şeffaf plaklarla dişlerimizi istediğimiz daha estetik konuma getirebiliyoruz. Bunun için mutlaka hekimlerimizden danışıp tavsiye istemeliyiz.